Tamam. Sevgili GERGER TV izleyenleri, şu anda yayladayız. Kılıçe mevkindeyiz. Kurdek Yaylası'nın Kılıçe mevkindeyiz. Şu anda bulunduğumuz yer Aşağı Dağlıca ile Yukarı Dağlıca'nın tam iki köyün arasındaki yayla kısmıdır. Bugün farklı bir konuya değinmek istedik. Özellikle halkımızın çok sevdiği ve sıkça tükettiği çükelikten bahsedeceğiz. Kürtçe adı çoluk. Şimdi çoluk'un serüvenini anlatmaya çalışacağız. Şu anda çadırlardan, kıl çadırlardan toplanan emekçi kadınlarımızın topladığı çükelik toplanıyor ve postlara konuluyor. O postların şu anda serüvenli yolculuğunu anlatmaya çalışıyoruz. Önce arabayla bir yere kadar getiriliyor. Ondan sonra insan gücüyle, sırtlarla iğne taşınıyor. Ondan sonra bundan sonraki görüntülerimiz zaten o yolculuğu anlatıyor.
Garantiya me bimero. Bale sar. Bira domenam dakika de her revero. Xuni mehmiş yek ve pedevero.
Mıdoyn Mustafa.
Jara bedi.
Muhammed ke?
Muhammed Yusuf.
Evet.
Yo.
Valla var ya.
Oy, wine sakunya doy.
No, no, mıdoyn.
Yo. Mutlaka xoşa.
Şakalo ya. Kuke de kalo lo guwara har lo beşe. Tamam. Anacığım, tamam. Duro wara kade lo guwara mura hogu. Abi seyirdik ama. Lo çünkü bir iş kale gere.
معولات خیرسیزی مرا خرید که کالو. بیا اولادی خیرسیزی نیمه.
Bro. Bu diyor tane basa. Ne yapıyorsun ya? Bro barbot ne değil. Bana.
Ay, îsot nêdano mola amî, hanê o.
Îsot
tune.
Îsot tune, xas îsot tune. Çünkü televizyon no kere tune ki.
Ha, ben televizyon.
Şu taraftan al.
Abi, ay, hürüze bigire. Wala kono kutu versi bigire.
Gerona. Verî. Dest bak.
Gel işte.
Pike, pike.
Aynı ya, toprak bu.
Ve bare bare hindik bu.
Malme. Ma çor pênc genco bigirî bînî vedere, ma do çike bînî bar vinde ve getir derin bare. İşte kız ruşa. Böyle var şimdi ya.
Bar bar.
Burada manzara. Orada leviya.
Ofe hele. Tabi.
Bırak.
Valla.
Biraz konuş.
Kardeşim bağır, gel var. Ne zaman gelmiş olur.
Kim var işte?
Rıza amca. Ne işte kim var acaba?
<laughs> Vallahi güzel yer ama.
Sen de şuradakini mi diyorsun? Sen gel yani. Buradan yukarı çık. Oradan mı?
Amare ro.
Yukarı var.
Özü de düğücü özü. Ve
Ana kırışın. Yukarı var.
Orayı da şirik sergi.
Kanya.
Miste mi te bira dûrê. Bira warsî bira.
Biz sen.
Miste mi? Dev kavo. Zamanê gencîya ma xape nêgram dolik şo.
Tabii.
To tazî amni konena. Ami
Over. Hoş, hoş.
Mistik derê o. Düşersin sen kuro. Geri zekalı. Özlevi mikrofonu destine uğur bande.
Ben de, ben de.
Ha.
Rahme jê.
O sen mi kabul ettin?
Amca.
Dur, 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 dur. Rokan o şimdi gidiyorsun. O da tamam. Madem ben barde poşen bir roz gibi. No, no, no.
No.
Ha, yok, yok.
Bu pek gece ben sana.
Bunu bırakın geçecek, diğerine git aşağıda çek.
Tamam ha.
Bak, lig var, lig var.
Tamam.
Bak, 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 bak. Yok, bak, bak. Dur, bak, dur, bak. Yok, bak, bak, dur, dengel bak. Bak, bak, bak.
Ne lapık tarana. Vay sağlam.
Ben siz bak abi.
Mücadele burada bir
Ben böyle hadi hani kuparım barda.
Tamam. Bize tabii yolda bu mu?
Barda baba.
Ali Ali hayata varçi xabar da barna.
Tamam.
Dua bedera.
Siz ka.
İndir yere.
Kim gitti aşağıda çek.
Burada bak şey ya.
Niye aşağı tane?
Ha gelsin gelsin.
Bardi.
Ulan ip koparsa var ya.
Te garbatın o şey.
Beni ve de sedhay. Hadi biraz.
Dışarı lekun. Var mı? Özel mi? Dest koy, dest.
Tabii hani burada fırına ma botuna 100 metre daha aşağı gitmiş.
Vallahi tam bir macera ya.
Tamam abi ben taram
Var mı daha?
Ya valla bu takı da
Ha?
Ora haştın haş.
Anne ya sol givirdim an verdi.
Nuri ya borum borum bor ama şu an burada şey.
Borum da ver ha.
Ha? Bene.
Nuzu buna keniyor. Burada ev var mı?
Var.
Küpler için. Sana o küpler vereyim ben artık
Ya o kupu pe. Kupu ye o pe. Ama toy çkoviş lar grapın bina. Özel mam overki.
Ya o mare bir roka.
Ama yeki verki. Ve keva koviş ko ama ko. Özey. O kama hoş verki.
Ay avo leş
Lem baki kon.
O iğrenç bir çekme.
Demek şimdi tokas çoluk onoho.
Başka bir şey var orada.
Ay mama hoverki.
Evet ki var yok göre. Hele öyle tanışın.
Ve hele de görmedi.
Hele öyle.
Ha orada de post görmedi.
Orada var.
Var var var.
Görmüyor öyle
Anam gidiyor orada ya.
E ama şimdi tabii. Ama bir gibi. Şunu ne gördü?
Orada noy noy. Abi diyor ki tabii raf postu ke. Ema je koyun. Abi yunur geçti.
Öf, tema ke.
Çek bilmiyor.
Ha no no lenr.
Vir de şin te, de şin kuya? Ha, şino yekiya.
Gerçekten zahmetli bir iş. Çökeleğin serüvenini anlatmaya çalışıyoruz şu anda. Yaylada yaylacıların aylardır biriktirdiği çökelikler belli bir zaman içinde tam böyle evler yayladan aşağı indiği sırada çökelikler in dediğimiz buraya getiriliyor. Ve burada yaklaşık 3 ay burada kalıyor. İnin en büyük özelliği yukarıdaki derece ile buranın arasında ciddi anlamda bir farkın olması. Yukarıda 42 derece ise burada otomatikmen 10 derece kadar inebiliyor. Şu anda biz üşüyoruz burada. Yaklaşık 200 metre şu anda yer seviyesinin altındayız. Ve çökelikler burada terk ediliyor. 3 ay boyunca burada bırakılıyor. Yani bu soğukta terk ediliyor. Bazen işte çökelik sahipleri, hanımlar gelip böyle bu postları biraz temizliyorlar. Ciddi anlamda şey, rutubet ortamı olduğu için o rutubeti temizliyorlar. Ara sıra gelip böyle temizliyorlar. Şu anda gerçekten zahmetli bir iş. Siz de fark ettiniz. Ta arabadan buraya kadar çekilen zahmeti bir nevi belgeselledik. Yani özellikle buraya inmek çok zahmetli iş. Çökeleğin ta iplerle aşağıdan, yukarıdan direkt aşağıya indirilmesi biraz da hani tek kişilik iş değil. Mutlaka bir ekip çalışması olması gerekiyor. Ve çökeleğin serüveni böyle işte. Her biri aşağı yukarı 50-60 kilo civarlarında. Bunların büyük olmasının sebebi, ne kadar büyük olursa o kadar daha çökeleğin daha güzel olmasına bakılıyor, itinayla takip ediliyor. Özellikle bu postlar ne kadar bir zamanda kontrol ediliyor? Bazen 20 günde, bazen bir ay. Ama neticede mutlaka gelip kontrol edilmesi lazım. Çünkü rutubet ortamı çok fazla olduğu için küfleme çok had safhada. Demin de görüntülerde gördüğünüz gibi bazı postlar mesela post sahibi geç kaldığı zaman aşırı şekilde küfleme meydana geliyor. Bu da ciddi anlamda çökeleğin bozulmasına sebep oluyor.
Bu çökelikler yaklaşık bahardan beri toplanıyor. Bahar aylarının sonlarına doğru buraya getiriyorlar. Burada yaklaşık 3 ay kalıyor. Sonbaharın yağmurlarının yağmasıyla beraber gelip götürüyorlar bunları. Ondan sonra kışın yiyorlar bunları. İşte yağ çökelik kışın yenilir ondan sonra. Arada bir gelip temizliyorlar bunları.
Bunu döküyorlar mesela, tekrar ıslatıp tekrar içine koyuyorlar. İşte ondan sonra kontrol ediyorlar. Tabii biraz zor iş biz taşıması. Ama gene de getiriyoruz mecbur çünkü burası çok sıcak olduğu için şu anda dışarıda 42 derece. Burası serin olduğu için millet atalarımızdan beri buraya getiriyor, dedelerimiz getiriyorlar. Biz de mecbur o geleneği sürdürmek zorundayız. Yoksa çökelekler bozuluyor çünkü havalar çok sıcak. Şu anda dışarıda bayağı hava sıcak. Burası bayağı serin şu anda.
Biraz.
Yok başka bir şey var.
Meşakkatli bir yolculuk başlıyor şu anda. İnden çıkmaya çalışıyoruz. Etrafımız yine her taraf küflenmiş postlarla dolu. Şimdi demin belirttiğim şekilde eğer kontrol edilmezse postlar bu hale geliyor. Yer yer artık küflenmeler başlamış. Bu postun acilen şu anda kontrol edilmesi lazım. Hadi ya Allah.
Allah Allah.
Emin.
Ha çok.
Darune xware ibe takalo dabır.
Sığmıyorum lan.
Jero var jero. Fakir Rahim şimdi burada oturuyor. Lan yer no zero. Ha. Burada yol var.
Bülent.
Bu ambar lan.
Ha?
Niye bu ambar terk öyle o.
İşi terk elemanı kuhar.
O ya.
Kokuyor
Bu ve terk et.
Ha? Vallahi gidemem ya.
Bro
Ha?
O bir taraftan çıkıyor yan yan. O yandan çıkıyor.
Başka çıkış yok mu burada şimdi?
Yok.
Allah.
Özlem çık.
Peşi Özlem'i bardar mı kabul?
Rezilliğin
Vay peygamber ay rozi Bülent Hacı Abdullah.
Vallahi iyi çıktınız vallahi.
Telefon çalıyor.
O ne öyle?
Telefon çalıyor.
Gari kemer normal.
Bu kurtların arasında Rahim seçilemeyecek. Das kommen putu ben boni, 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 boni.
Her hayat, her hayat, ziki xeyc bey.